Dört Dörtlük TYT matematik kitabının üçgende alan kısmındaki 4. testteki iki tane soruyu yorumlamış olacağım. Bu sorular MSÜ'deki geometri sorularına biraz benzediği için dikkatimi çekti. O yüzden diyoruz ki arkadaşlar, sınavlara girmeden önce Milli Eğitim'in vermiş olduğu dört dörtlük ya da 3 adım gibi kitapları çözünüz. Soru tipi görmek bizim için büyük bir fayda sağlayacaktır. Birinci soruyla başlayalım. 40 tane birim kareden oluşan yerler işaretlemiş. Tamam. Buna göre hangileri yanlıştır? ABE. ABE'den geçen bir üçgen çizersem hemen. O halde bizim tabanımız, yüksekliğimiz belli mi acaba? 1, 2, 3, 4 tabanımız 4 santim. Yüksekliğimiz de 3 santim olduğuna göre 4 çarpı 3 bölü 2'den cevabımız 6 gelecektir. Demek ki birincisi doğru. İkinciye geçtik hocam. Orada bir sıralama sorusu sormuş. Ona dikkat edelim. BEH. Dikkat edelim. Harfleri yanlış okumayalım. BEH üçgenine baktığım zaman tabanımız 2, 4, 6 olduğunu gördük. Yüksekliğimizin de 3 olduğunu görürüz. 6 kere 3, 18, 2'ye bölersem BEH'ın alanının 9 olduğunu bulmuş olurum. Acaba CFH kaçtır? Buna bakacağız hemen. Çizelim. CFH üçgeni çizdiğim zaman da bu defa yüksekliğimiz 1, 2, 3, 4, yüksekliğimiz 5 geldi. Tabanımız da 4 geldi. 4 çarpı 5 20. 2'ye bölersem 10 geldi. Demek ki o halde B seçeneğimiz de doğruymuş. C'ye bakıyoruz. Şekli biraz temizleyelim. O halde C seçeneğimizde DBK'mız. DBK'yı bulmaya çalışalım. DBK'mız bu üçgenimiz oldu. Tabanımız zaten 2 santim oldu. Yüksekliğimiz de burayı sayarsak 5 santim oldu. 5 çarpı 2 bölü 2'den DBK'mızın alanı 5 gelmiş oldu. DEF'nin alanı kaç olur ona bakıyoruz. Hemen oradan DEF üçgenini çizdiğimi düşünürsem tabanımız 2, yüksekliğimiz de 2. 2 çarpı 2 bölü 2'den 2 gelecektir. Demek ki o halde 2 artı 3 de 5'i verdiği için C seçeneğimiz de doğru olacaktır. D seçeneğimize bakalım. Yine şeklimizi temizleyelim. Alan ABC 4 demiş. O halde alan ABC'nin tamam üçgen olduğunu görüyorum ama tabanını ve yüksekliğini şu an bulmam zor oldu. O yüzden arkadaşlar bu tip şekilsiz bir şekil varsa yapacağımız şey etrafını bildiğimiz bir Öklit geometrisiyle donatmak. Yani ben bu mavi dikdörtgeni bulabilirim. Yani bunun cevabına gelmek zorunda. 5 çarpı 2'den 10 gelmek zorunda. Peki arkadaşlar bu her parçadaki ifadeleri bulursam şu çizdiğimiz kahverengi üçgen alanı olması lazım. Tabanımız 1, yüksekliğimiz 3 olduğuna göre 3 bölü 2 gelmesi lazım. O halde çıkartıyorum arkadaşlar. Geri kalan kısmı bulmam lazım.
Alttaki üçgenin alanına bakmış olsam yüksekliğimiz 1 ve tabanımız 5. Orası da 5 bölü 2 geldi. Peki buradaki mavi üçgeni görmüş olsam 2'ye 2, o halde burayı da 4 bölü 2 yazdığımı düşünelim. O halde hepsinin toplamı 8, 12 bölü 2'den 6. Demek ki 10 eksi 6'dan demek ki o halde bizim içerideki ABC üçgenimizde 4 gelecekmiş. O halde cevabımız E seçeneği olacaktır. Şimdi bu tip ikinci soruya baktığımız zaman yeni sistemlerde artık böyle farklı bir şekil verip koordinat düzleminde yorumlamamızı istiyorlar. Tabletindeki programa göre iki tane üçgeni küçülterek yeni bir üçgen elde etmeye çalışmış. Demiş ki arkadaşlar küçültme işlemi yatayda, yani yatay boylamda %75 düşmüş. Yani o halde arkadaşlar biz bu uzun kenara 100 dersem yukarıdaki kısa kenarımız ne olmak zorunda? 25. O halde düşey düzleme baktığımız zaman düşeyde %60 oranında küçülmüş. Demek ki o halde bizim ABC üçgenimizin yüksekliğine de ben 100 dersem o halde diğer üçgenin yüksekliğinin 60 düşeceği için ne olması lazım? 40 olması lazım. Yani yapacağım şey şimdi direkt taban çarpı yükseklik bölü 2 olacak. 40 çarpı 25 bölü 2'ler var. 2'leri yazmıyorum boşuna. 100 çarpı 100 de diğer üçgen için gelmek zorunda. Bir sıfırımızı götürdük. 4 kere 25 100 yapar. Demek ki o zaman cevabımız 1 bölü 10 gelecektir. Yeni sistem sorularında direkt formülden ziyade şekil üzerinde yorum yapmamıza daha çok önem veriyorlar.